Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Günaydınlar, diş hekimi Zuhal Oyğur ben. Bugün size yaptırdığımız o güzel restorasyonların ağızda bakımının nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim. Bir de bu restorasyonlarla ilgili karşımıza ne gibi sorunlar çıkabilir, bunlardan bahsetmek istiyorum. Normal şartlarda klinikte hastalarımız tedavilerini yaptırırken bize soruyorlar. Bu tedavi ne kadar süre ağzımda kalır? Yaptırdığım kronlar, yaptırdığım zirkonyumlar ne kadar ağzımda kalacaktır? Yaptırdığım dolgular ne kadar süre ağzımda kalacaktır? Şimdi eğer iyi yapılan restorasyonlarsa bunlar uzun yıllar ağızda kalabilecek durumdadırlar. Sonuçta bu malzemelerin doku uyumluluğu iyi olduğu için kolay kolay herhangi bir bozulma, bir sorun yaşanmaz iyi yapıldığı takdirde. Ancak burada yine en önemli konu ağız bakımımızın iyi olması gerekiyor. Eğer ağız bakımımız iyi olmazsa sonuçta biz bu restorasyonları dişlerin üzerine yapıyoruz. Dişlerin üzerine yaptığımız zaman ağızdaki her yapılan restorasyon dişin doğal formundan farklı olacağı için diş etinde ister istemez çok küçük de olsa hafif reaksiyonlar olabilmektedir. İyi ağız bakımı burada önem taşır. Ağzımıza zirkonyum yaptırmadan önce kendi doğal dişlerimizde nasıl bir bakım sağlıyorsak bu zirkonyum, E-max gibi kronlar yaptırdıktan sonra dolgu, kanal tedavisi fark etmez. Hepsini yaptırdıktan sonra bizim artık dişlerimize daha çok bakım göstermemiz gerekiyor. Neden? Çünkü bu restorasyonlar diş etiyle temas halinde olacaktır. Dişle belli bir ilişkileri vardır ve bunlar her an diş eti problemleri oluşmaya meyillidir. Diş eti problemleri oluştuğunda neler olur? Diş etlerinde kızarıklıklar, kanamalar oluşur. Ve yine klinikte hastaların en çok söylediği konulardan birisi bu. Diş etlerim kanamaya başladı. O yüzden fırçalamayı bıraktım ya da daha az fırçalıyorum. Burası da çok yanlış. Ne kadar çok kanayan bölgede özellikle ne kadar uzun süre bakım sağlarsanız diş eti hastalığınızın önüne geçebilirsiniz. Peki diş etlerinde kızarıklıklar oluştu, kanamalar oluştu. Bir süre sonra diş eti bu restorasyonlara karşı reaksiyon göstermeye başlar ve kendisini geriye doğru çeker. Dişin kök yüzeyi açığa çıkmaya başlar ve kök yüzeyinde yine gıdalar birikirse, yiyecekler birikirse bu sefer yeniden diş çürükleri oluşmaya başlayabilir. Çünkü dişin kök yapısı, dişin üst yapısındaki mine dokusu kadar dayanıklı, sağlam değildir. O kadar sert değildir. Kökte çürük daha hızlı ilerleyebilir. Ve bunlar gözle görülmez, çok mikro seviyede olduğu için bir süre sonra diş ağrısıyla karşılaşabilirsiniz.
Bunun için yine bu ağzımızda yaptırdığımız güzel restorasyonları, o böyle pırıl pırıl parlayan restorasyonları ilk günkü gibi iyi bir bakımla devamlılığını sağlamanız gerekiyor. Bunu bıraktığınız an hafif hafif sorunlar başlayacaktır. Peki çok dikkat edersem, iyi bir ağız bakımı sağlarsam bu restorasyonu ne kadar kullanabilirim? Yıllarca kullanabilirsiniz. Yani bizim ortalama işte 7-10 sene gibi bir süre belirleyebiliyoruz bazı restorasyonlar için, bazıları için daha kısa söyleyebiliyoruz ama ben iyi ağız bakımı sağlayan hastaların daha uzun yıllar hiç bozulmadan, diş sağlığını da tehlikeye atmadan uzun yıllar ağzında tuttuklarını, ağzında kaldığını ve ilk günkü gibi pırıl pırıl olduğunu gördüm, tanık oldum. O nedenle ne kadar estetik restorasyon yaptırırsanız yaptırın, onları çok iyi bakmanız gerekmektedir. Ayrıca şunu belirtmek isterim. Bu tür restorasyonlar yapıldıktan sonra çürükler oluştuğunda ya da başka bir problem oluştuğunda bunların tedavisi bir tık daha zorlaşabilmektedir. O nedenle her gün normal diş bakımımızı aksatmadan, hatta eskisine oranla daha çok dikkat ederek ağız sağlığımızı korumamız gerekmektedir. Bugün size ağzımızdaki restorasyonları nasıl korumamız gerektiğinden bahsettim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de Sağlığı sundu.